Yine
Adımla yapmışsın, o da bir şey.
günün ilk saatlerinde evde yaşanan tartışma Elif tabii ki. Merhaba dediniz. Daha o aşamadan itibaren Sedat dedi ki yüzük yok, kolye yok. Daha iki gün oldu. Hak, bak ben kötü olacağım. Maşallah dediğin üç gün yaşamıyor diyecekler bana. İzledik videonuzu. Daha akşamında programda dağıldınız. Ertesi gün iyice dağıldınız. Ne oluyorsunuz? Niye oluyor bu? Ama sevinçliyim çünkü yani hani konuşuluyor diyeceğim ama yine konuşmayacaksınız gibi geliyor bana. Biraz konuşulması gereken şeyler var arkadaşlar. Elif ve Sedat.
Ya benim şöyle bir tespitim var, e, konudan bağımsız. Galiba birbirimizi sevdiğimizin e, anlamak için karşı tarafa bazı e, çıkmaz yol bırakıyoruz herhalde. Yani atıyorum mesela bugün işte yüzüğü takmaması, kolyeyi takmaması, bir şeyleri yırtması falan. Ya baktığın zaman bu evet uç bir hareket yani e, ya da ilişkiyi zora sokacak bir hareket. Tam da bu noktalarda sev, karşı tarafın bizi sevdiğinin ispatını mı istiyoruz diye falan düşünmeye başladım şu an yani. Çünkü ne oldu?
Sinirim bozuk.
Ha, yanlış mı düşündüm? Hayır ama sorguluyorum yani en azından.
O resmi niye kaldırdın mesela?
Çünkü bilmiyorum.
Bana tek bir mantıklı açıklama söyle, senden özür dileyeceğim.
Twitter header'ından bahsediyorsun.
Hı hı.
Peki.
Ya şimdi mantıklı açık açıklama söylerim ama inanmazsın yani.
Tamam söyle.
İnanacak mısın bana?
Söyle.
Ha, inanacaksan söyleyeyim.
Tamam söyle.
Tam gündemi değiştirmek adına yaptım.
Didikleneceğini biliyordun.
Yok yok, gündem olmak istemiş.
Gündemi değiştirmek.
Niye, niye bunu daha önce haber vermedi, verip de yapmıyorsun acaba? Doğal tepkimi almak <laughs> istedin Sedat.
Ay ama bu kadar açık söylemesi de yani tebrik edilsin şu an
Neyse.
Gel seni tebrik ederim.
Sedat.
Gerçekten tebrik. Peki de hani yani bir anlaşsanız da yapsanız hani yapıyorlar ya.
Dün anlaşabilecek pozisyonda değildik Öykü Hanım biraz.
Ha anladım.
E, tamam onun üstüne yapınca öyle gözükmedi işte, anladın mı?
Duygusal...
Nasıl inanayım mesela şu an?
Tamam. Tamam işte inanma, yapacak bir şey yok aynen.
İnanman lazım. Bunun üstüne daha bir şey söyleyemez çünkü.
Neyse. Ee,
Son noktaydı yani. Bu son radde.
şu olay, sıkıntı şu. Yani şimdi ben kolye hani aldık beraber. Yani sembol bizim için, anladın mı? Semboller önemlidir bence benim hayatımda. Ve sen o sembolleri alıp hemen bir sinirlenip sabah on on beş kere arayıp üstüne mesajlar atıp ben de uyuyorum Öykü Hanım. Ben de zannettim ki sete geç kaldım ya, beni uyandırmaya çalışıyor garibim diye sevindim bir an böyle anlık.
Garibim de.
Mer
Ben sabah o e, resmi
Kim garip?
Mesajlara bakmamış ama.
kaldırdığının haberlerine uyanınca nereden bilebilirim?
Meğer ara, yazmış ayrıldık, şöyle oldu, bitti. Sen bunu nasıl yaparsın? Fotoğraf numaramı silmiş. Şöyle olmuş.
Bayağı kazımış yani seni.
Ha, bir de diyor ki
Hayır ama ben ben sabah onu aradım, dedim ki resmi niye kaldırdım, böyle yaptı. Gece kavga ettik, sinirlendim, kaldırdım. İyi dedim, bak ben şimdi neler yapıyorum sinirle dedim.
hayır onunla
Gittim takipten çıktım. TikTok'u da unutmuşum, onu da çıkacağım.
Ha takipten çıkmış. Ne yaptın TikTok?
TikTok'u da unutmuşum, oradan da çıkacağım.
Ha.
Her yerden mi çıktın?
Onu yapmış.
Her yerden çıktım.
Yani ben bana diyor ki arkaya gel yüzüğü vereceğim diyor sete girmeden. Onu söyleyince zaten ben diyorum ki gerçekten ayrılmak istese şey yapar yani yüzüğü falan fırlatır ama hala orada şey yapıyor. O yüzden kıyamıyorum yani.
Vay be.
Gerçekten içinde o sevgi görebildiğim için, hissedebildiğim için. Ya ben artık öyle bir noktaya geldim ki normalde e, yani karşımdaki birisi bana beni yaralayacak ya da beni herhangi üzecek bir şey yaptığı anda hemen ona saldırıya geçiyordum. Ama şimdi burada e, Elif ne, ne yaparsa yapsın demeyeyim de bazı şeyleri yapıyor ve bu artık şey olmaya başladı yani. Bunu yapma gereği duymuyorum kendimde. Çünkü bir taraftan tamamladığı için beni onun rahatlığını hissediyorum. Mesela az önce bana bir kelime kullandı. Şimdi onu buradan da bir uyarayım. Tamam şimdi seni seviyorum ama yani burada ne sen ne ben birebirken yapabiliriz ama insanların içinde bu tarz kelimeler birbirimize kullanmayacağız bir daha.
Sen insanların içinde bana ne cümlesi kullandın da ben neyin üstünde?
Ve kullanmamanı istiyorum, tamam mı Elif?
Ben durup dururken mi o cümleyi söyledim? Beni o cümleye getiren cümle neydi mesela?
Beni peki o cümleye getiren neydi? O zaman magmaya doğru inelim yani.
Tamam. Hı.
Şimdi
Beni o cümleye getiren şey neydi mesela?
Neymiş?
Tam neymiş konuşalım.
Tamam neydi?
Tamam.
Hı, konuşalım mı?
Söyle Elif.
Elif diyor ki sen sabah kapak fotoğrafını kaldırdın. İnsanlar yorumlar yapmış. Söyleyeyim mi?
Ha, tamam dedim ki zaten dedim didikleniyor, kendin de söyledin. Dedim ki uyanır uyanmaz yok işte yine seni aldattı, resminizi sildi. Ben bunları görmek zorunda mıyım?
Şimdi birincisi yine seni aldattığı geçelim. Aldatmadım ki bir daha aldatayım falan.
E tamam işte ben bunları görmek zorunda mıyım?
Tamam bunları da düzgün kullanın. Tam değilsin ama insanların ağzını kapatamayız. Tamam ben belki böyle bir şey yaparak sebebiyet vermişim ama biz ne yaparsak yapalım yine bir şeyini bulup anladın mı?
Hı.
Tersinden yorum yapabilir insanlar.
Tamam da hani diyorsun ya daha dikkatli davranalım diye.
Tamam okey.
Tamam.
Tam bunun üstüne her yerden sosyal medyadan çıkartmak mı olay yani şimdi?
E tamam resmi niye kaldırdın?
Bak hala resimde.
Hayır, olay takipten çıkmak da değil.
Hayır resmi kaldırmasaydı bu olay bu kadar büyümeyecekti zaten.
Elif kaldırmış resmi, bir daha da yerine koymayacağım diyor.
Koymasın zaten, ben de onu bir daha takip etmeyeceğim.
Bu arada zaten koymayacağım ki resmi yani bir daha.
Koyma.
Resimsiz kalacak orası yani.
Tamam koyma.
Gerek yok çünkü ya bir resim yüzünden buraya getiriliyorsa olay ben o resmi...
Evet bence de gerek yok. Ben de mesela bir daha yüzüğü takmayacağım, kolyeyi de takmayacağım çünkü gerek yok.
Şimdi bir resim yüzünden olay bu tarafa geliyorsa ben o resmi tekrar yerine koyarak bu olayı düzeltmek yerine o olayı neden...
Koyma.
E, bak o olay sana ne
Koyma.
İnatsınız, inat.
hisset...
Koyma.
Karşılıklı inatsınız.
Koyma istemiyorum.
O olay bak tam dinle beni.
Koyma.
Tam beni dinle. Tamam bak olay fotoğraf değil. Benim tamam işte görünen fotoğraf.
Olay benim için fotoğrafla başladı.
Aslında fotoğrafın sana yani onu, o hamleyi yapınca sen ne hissettin yani anladın mı? Bunu çözersek fotoğraf da değişir, sembol de değişir, şu da değişir.
Yani ele güne karşı yalnız bırakıyorsun, insanların ağzına laf veriyorsun diyor.
E şimdi
Aynen. Elif'in rahatsız olduğu konu o.
O kadar zaten üstüne geliyorlar Elif'in, tamam mı? Onun üstüne gelinirken sen de bir de üstüne sen darbeyi vuruyorsun.
tamam.
Yani hoşuna mı gidiyor?
Tamam, tamam. Hadi, hadi.
Yani senin onu koruman bile şimdi e, ka- fotoğraf kalktı diye yüz bölüm sonra anlayacaklar ya bunu şu an neden yaptığını.
İnsanları haklı çıkarıyorsun oldu.
İşte o linç yiyecek ama senin sana hak verdiğim konuda evet yüzük öyle her şeyde çıkmamalı.
Ya ben linç onu yedirecek tarzda bir
Yani.
Linç umurumda da değil.
ha bir şey söyleyeceğim. Ha dur. Hadi ben eşeklik ettim. Hadi ben yaptım yani. Ben O an galyana geldin.
Hı.
Peki sen neden üstüne bunu yapıyorsun yani mesela?
Öyle, yok gündemle alakası yok.
Ya aramış işte on beş tane şey
Öyle.
Yok, o bayağı şeyle, o an fevri hareket etti yani.
cevapsız var. Ulaşmaya çalışmış. Niye yaptın demek için sormuş.
Ya Öykü Hanım öyle bir nokta ki ben kızamıyorum şimdi. Nasıl yapacağız yani? Kızam...
Kızacak bir şeyin yok çünkü.
Kızamayacaksın tabii.
Neye kızacaksın?
Nasıl yok, yok Elif yüzük falan takmamışsın ya.
Tam takmayacağım. Bu da bir semboldü ve bu kadar abartmana gerek yok. Niye abarttın ki?
Onu tekrar yerine geri koyarsan takacağım diyor yani gibi.
Bir gün takarım, bir gün takmam. Fotoğraf gibi düşün.
İşte ben olayı fotoğraf olarak görmüyorum. Bak tamam.
Tamam, ben de olayı yüzük olarak görmüyorum.
Ama her şeyimiz böyle kısasa kısas giderse olayları
Takmıyorum. Takmayacağım.
Öyle
çözemeyiz.
Takmıyorum.
gidecek. Böylesiniz çünkü.
Anlık olarak...
Toksik ilişkiniz toksik.
Takmıyorum.
Hani sor, sen diyorsun ki işte bir, bir sene sonra bu ilişki oturduktan sonra evet böyle olacak. Bunlar da zaten azalarak bitecekler. O yüzden geleceğe dair işte yüzük taktı, kolye vesaire. O, o yüzden korkmuyorum. Bir soru geldi de ona cevap verdin. Luca, Luca sordu değil mi?
Aynen, şimdi ona girecektim.
Yani geleceğe dair bu kadar uzun vadeli plan yaparken korkmuyor musunuz dedi. E sen dedin ki işte bu yıpranmadan biz buralardan, mücadelelerden çıkacağız. Sonra Ozan ne dedi?
Ya.
Gerçekten dedi ilişkinizi güçlendirdiğinizi düşünüyorsunuz bunları yaşayarak.
Evet ben de dedim ki evet haklısın.
Ha.
Zaten kıyıda köşede böyle şüpheler oluşuyor ve bu insanı yemeye başlıyor bir süre sonra. Ve seni yemeye başladıkça ilişkindeki insanı da yemeye başlıyorsun. Ama şimdi böyle bir noktadaysak bile e, olumlu tarafından düşünüp yani destek olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Mesela bugün Elif onları yaptı. Ben ben de aynı tepki verebilirdim. Yani tam ben yine biraz tepki verdim ama.
Sen destek mi olduğunu düşünüyorsun benim için?
Hiç fark, hiçbir farkınız olmazdı.
Ya ne yapayım, pankartı mı tutayım yırtmasın diye.
Kesin verirdim. Tepkileriniz kesin aynı. Yani
Anlamadım. Elif'in arkadaşlarına mı destek olmasın dedin?
Hayır hayır ben yok birbirimize yani.
Ama bak Elif'in böyle konulardan yani psikolojik olarak etkilendiğini
Ben bir şey söylemek
Hı hı.
biliyorsun. Ee, bunu bilerek neden bunu yapıyorsun?
Evet.
Ve sen çok korumak istediğini söylüyorsun her defasında ama koruyamadın bu sefer yani. Niye böyle bir şey yaptın?
İşte Tuba ben <clears throat> işte size göre öyle yani bazı durumlar vardır. Bakın sosyal medyayı bak ben bugün Elif'le otuz tane fotoğraf paylaşsam şey diyebilirler mesela atıyorum diyebilirler ki bak Elif öyle yapıyorsun da yönetemezsin, anladın mı? Ben bunu bir şekilde en aza indirgemeye çalışıyorum. Belki dünkü yaptığım hareket çok da mantıklı bir şey olmayabilir. Anladın mı? Olabilir bu gayet normal bir durum. Daha önce yapmışımdır yine böyle şeyler. Ama sen böyle bir olayı tutup hemen buralara getirmen biraz şey.
Niye durup dururken kaldırsaydım bir şey demezdim, anladın mı? Normal bir şekilde sorardım.
Tamam, haklısın. Tamam.
Sen kavga ettiğimizin üzerine sildin resmi.
Tamam ben tam eşeklik etmişim. Hata etmişim yani, anladın mı? Ha, tamam, na, tamam öldürelim beni, ne yapalım? O lafları mı söyleyelim yani birbirimize? Pankartları mı yırtalım, yüzükleri mi atalım?
Onlar da bir semboldü yani. Niye bu kadar abartıyorsun?
Öykü Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Fotoğraf gibi bir sembol.
Sen o kapak fotoğrafını tekrar bir güncelle.
yani şimdi, tabii ki söz vereceğim.
Yo hayır koymasın.
Luka'ya.
Ben seni bir daha takip de etmeyeceğim.
Koymayacağım zaten yani.
Yüzüğü de takmayacağım.
Tamam ben, tamam ben seni ederim takip, sıkıntı yok.
Kolyeyi de takmayacağım.
Tamam ben seni...
Saati de takmayacağım.
Evet saati de bu arada.
Takmayacağım. Hiçbirini takmayacağım.
Zamanı nasıl bakacaksın? Kaç saat kaldığını nasıl ölçeceğim mesela?
Yazdıklarını da yırttın attın zaten.
Öğrenmiyorum.
Belki zamanı durdurmak istemiştir.
Ay tutamadım da evet ya hepsini vallahi. Beni o tutturdu tekrar.
Bilek. Var mı yorumun?
Tamam ben alırım yeniden.
Ee, yorum yorumumu sabah evde yaptım. Ee, böyle kolay şeylerden Yırtılıp atılmamalı, kolyeler, yüzükler çıkarılmamalı.
Hmm.
Bunlar basit şeyler. Elif'in de onu o niyetle yapmadığını bildiği için Sedat da yüksek tepki göstermiyor ama e bunlar da birike birike.
Peki her gün her gün biraz da fazla oluyor değil mi? Yani bir, yani her gününüz var arkadaşlar.
Her gün her gün olmaz bu iş böyle.
Her bir huzurlu gününüz yok. Bir ya bir. Ya tamam sarılınca geçiyor okey.
Yani Sedat...
Her şey çok güzel. Ama bir huzurlu gününüz yok. Yani bilmediğim, biz ne yapıyoruz burada? Siz aman şey e, ilişkiye özen göster. Herkesin ilişkisi için yapıyoruz bunu ama sizin sosyal medyadaki hırpalanma meseleniz daha fazla olduğu için bu kadar özen gösteriyor herkes. Herkes. Ama bunu gidip kendi kendinize yaptığınız zaman da kusura bakmayın artık bu, bu, bu burada bitmeli yani. En azından buradaki yarışmadasınız çünkü.
Evet haklısın.
Anladınız mı? Kendi kendinize yapıyorsanız biz neyi sakınıyoruz ki?
Doğru.
Ne için bunu size yani bir anlaşın artık, bir iletişim kurun artık diye. Ama artık baş başasınız arkadaşlar. Son düzlük yani. Bu bir yarışma.